Simülasyon Türk'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda Kenworth W900 ile Maho haritasında, <laughs> Maho diyorum ama haritasında yeni şeyleri gözmüştük. Haritayı tanıtmıştık. Şimdi bu haritada yeni gelen, yine bu haritayla gelen McGill şehrinden arkadaşlar bir iş alacağım. Ama bu kez artık bende Kenworth K200 var. Burunsuz Amerikan tırı, Avustralya tırı çekicisi. Bayağı modifikasyonlu bir araç arkadaşlar. Her şey var. ETS 2'de de var zaten bu araba. Düzenlenmiş, geliştirilmiş her şey. Tabi aksesuar desteği olmadığı için bir şey koyamıyorsunuz ama bir sürü şey var. Mesela Efes Pilsen şişesi eklemiş, aksesuar olarak koyabiliyorsunuz. Bayağı bildiğiniz hani süper bir kamyon. Çok güzel, böyle dönünce zaten yan koltuğa geliyorsunuz. Harika, sesi mesi her şeyi iyi. Süper bir araba. Direksiyon çalıştırınca arkadaşlar böyle şimdi kapattım kontağı. Şimdi kontağı açacağım. Tekrar gelecek bana. Egzoz dumanı falan ekliyorsunuz böyle manuel olarak. Bir sürü modifikasyon var. Zaten alırken göreceksiniz. Bu araç bana arkadaşlar 166.000 dolara mal oldu. Kredi çektim. Süper bir şey. Şimdi soldan alacağız yükümüz de bayağı trafikine karıştı ya. Ben kaldırmadım modu güzel diye. Ama buradan nasıl çıkacağız bilmiyorum. Vallahi çıkamayacağız. Abo yandık. Bayağı salınıyor bunda ha. Neyse uçacağız yine. Oo bu ne lan? Ya bildiğin olay karışmış. Dorse paketi neden olabilir buna? Bu tür problemler yaratabiliyor. Çünkü geniş dönemiyor filan araç. Belki ondandır diyeceğim de neyse önemi yok. Şehir güzel. Küçük bir kasaba eklenmiş buraya. Şimdi araç hızlı. 625 beygir. O yüzden daha hızlı gideceğiz. Bayağı da hoşuma gitti araba. Ya sesi farklı olunca, modifikasyon olunca haliyle olay değişiyor. Ama American Truck Simulator'ın ilk araçları, orijinal araçları çok az modifikasyona sahip. Malum araçlar çok sade. O yüzden o olayı yansıtamıyor bize. Şimdi boş şişe alacağız arkadaşlar. Sarı yaptım aracın rengini. Dedim ki hani araç çok pahalıya mal olursa geri sesinde böyle bir olay çıkıyor. Bir telsiz gibi bir şey eklemişler.
Şimdi arkadaşlar benim güzergahım aldık mı lan? Niye gelmedi o? Neyse çıkınca gelir artık. Alamadık Dorse'yi daha. Ne oldu lan? Motor stop etmiş. Aldık tamam. Şimdi bizim güzergahımız bu mu? Açın yolları, Hasan Kaptan geliyor. Oğlum uçarım lan ben bununla. Of çok güzel. Çekilin lan. Vallahi süper. Makine ya makine. Nasıl navigasyonu ben mi eklemedim yok mu? Neyse salla ya. Navigasyona ne gerek var? Yalnız geri gidiyorum ben. Ters gidiyormuşum aynen. Şuradan döneceğim tekrar. Umarım kaza falan olmaz burada. Ben de diyorum var bir terslik ama. Şöyle dışarıdan alayım ben. Allah'ım. Aha. Oha. O oradan sollarken kaldı yine. Aman tanrım. Bir facia yaşanacaktı. Yani gidiyor tamam. Güzel oldu ama. Of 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 of. Ben bu aracı kullanırım ya. Ben bu arabayla bayağı oynarım. Oha ne oluyor lan? Bayağı dehşet oldu bu araba. Bu video güzel oldu. Aç yolu aç yolu. Bo, kornaya bak lan. <laughs> Dehşet oldu ya. Korna ne bu lan böyle? Ne eklemişsiniz oğlum siz böyle? Aç yolu. Kaçar millet gidin. Vay anasını be. Feci feci. Bende dur bakayım var mı lan hakikaten yokmuş. Niye? Nereye gidiyor ses paketi merak ettim. Neyse. Düşünsenize adam burada yatıyor mesela. Sen bunu bir basıyorsun. O ne oluyor diyor falan diyor, kalkıyor yataktan. Ya bak burunsuz olunca rahat rahat kullanıyoruz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Normalde yapamazdık onu ama. Burunsuz olunca haliyle. Soldan girecekmişiz, ben sağdan yardırdım ama hadi neyse dalarız ya, ne olacak. Aç yolu aç.
Benim yük nereye ya bu arada? Carlsbad mı? Yardırırız ya. Carlsbad nedir? Aa, yukarı koymuşlar bizim. Yukarı navigasyon koymuş adam. Navigasyon diyorum. Yol bilgisayarı koymuş. Oh, keyif yapalım şurada biraz. Retarder var. Retarder'ı koymuşum ya. Koymadım diye endişelendim. Çünkü şanzıman biraz farklı burada. Numaralar falan var böyle. Wow wow, gelme. <laughs> Ha, durdu hemen.
Araç bayağı kastırıyor sanki oyunu. Ve ayrıntılı bir modelleme sonuçta. Animasyonları falan var. Ben de trafik modu ekleyince biraz da FPS kaybı da olabilir. Ondan kaynaklı. Ama araç animasyonlu. Yani kesin olarak FPS'yi düşürüyor. Normalde bu kadar FPS almam. Ama alıyorum yani. Video kaydı alsam bile bu kadar almam. Ve özellikle şeydeyiz. Şehir dışındayız. Yani arazideyiz. Nevada'dayız. Bak dışarı geldim. Bak bir şey yok, sıkıntı yok. 69 falan görüyor. 70 görüyor. Ama animasyon olduğu için araçta baya baya animasyon var. Yalnız ben aşağı inecektim ama böyle düz gidiyorum. Birazdan bitireceğim çünkü. Carlsbad'a ne kadar varmış? Göremiyorum tabi burada. M'ye basmam lazım. M'de 416 mil varmış. Biz rotadan saptık. Las Vegas'a doğru gitmem gerekiyor. Aslında şu Topaz Lake'i merak ediyorum. Oraya bir gideyim. Go to Tonopah yapalım önce. Tonopah yaptıktan sonra şu şekilde bir dakika.
Topaz Lake'te bir şey yokmuş ki. Ha bak, her yerde haritada düzenleme var. Onu belirtelim. Her yerde düzenlemeler var arkadaşlar. Tabela mabela ekliyor. Bir sürü şey eklemiş. İçeriden feci kasıyor ya. Aslında diğer taraftan başlatmak gerekirdi ama neyse. Bu da iyiymiş. Burada FPS yüksek. Bu yol yeni mi eklendi ya? Bana mı öyle geliyor? Topaz Lake diyor. Topaz Gölü mü var burada? 10 tane. Bir geleyim dedim de böyle bir, tabii ki de görünmez duvar var orada. Neyse. Kenworth K200'ü ve bu harita modunu ve diğer modları arkadaşlar video açıklamasına indirebilirsiniz. Çekici bayağı iyi ama dediğim gibi animasyonlar falan var. Bazı arkadaşlar da kokpitten sürdüğünde sıkıntılar çıkarabilir. Bende bile FPS'yi düşürüyor normal dışarıda bir şey yokken. İçeri geçtiğinizde FPS acayip düşüyor çünkü direksiyon bir kere animasyonlu, mesela bu şanzımanı, vites olayını otomatik veya düz yapabiliyorsunuz. Değişebiliyor. Ya, pek bir animasyon yok ama demek ki bayağı kalite yüksek zaten görüyorsunuz ama yani normal şeyler. Ayrıntılı bir mod, ayrıntılı bir model, iyi bir mod, güzel bir mod. Siz de kullanın. Bir sonraki videoda Meksika'ya gideriz ya da şu Coast to Coast haritasını deneriz, test ederiz, tanıtırım onu. Görüşmek üzere, hoşça kalın.